Bir dakikada on altı soru yaptıran bilgiler. Kaşgarlı Mahmut'a göre Türk adının anlamı nedir? Olgunluk çağı. Alpertunga destanı kime aittir? İskitler. Metehan, Çin'i yenmesine rağmen Çin'i işgal etmeme neden nedir? Asimile olmamak için. Kavimler göçü sonrası Balamir tarafından Avrupa'da kurulan Türk devleti, Avrupa Hunları. Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştirenler, Uzlar ve Peçenekler. Juan Juan Türkler olarak bilinen Türk devleti, Avarlar. Avarlar İstanbul'u hangi devlet ile işbirliği yaparak kuşatmıştır? Sasaniler. Almışan zamanı İslamiyet'i kabul eden Türk devleti, İtil Bulgarları. Museviliği kabul eden ilk Türk devleti, Hazarlar. Hazarlar ile Emevi devlet arasında yapılan savaş, Belencer Savaşı. Codex Cumanus adlı sözlük kime aittir? Kıpçaklar. Oğuzlar ile yaptığı mücadelede Dede Korkut hikayelerine konu olan ve Ruslarla yaptığı mücadele Igor Destanı'na konu olan Türk devleti, Kıpçaklar. Köktürk Sasani işbirliği sonucu yıkılan Türk devleti, Akhunlar. Birinci Göktürk Devleti'nin en parlak zamanı yaşatan hükümdar Mukan Kağan. Birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan'dır.